Herkese merhaba. Yeniden bir aradayız. Ee, değerli arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben sarma işlemini bitirdim. Kabaca bir sarım oldu. Ama sonra güzelleştireceğiz. Bunun bu şekilde çirkin göründüğüne bakmayın. Aslında çok çirkin de değil. Şimdi ne yapacağım peki? Ee, gördüğünüz gibi armuzlar var. O armuzları öncelikle bantla, kağıt bantla şöyle bir kapatacağım. Ondan sonra teknemizin içini daha da sağlam olabilmesi için e, tutkalla kaplayacağım. Ben bu modelde beyaz tutkal kullanacağım. Ama e, yat tutkalı da e, kullanılabilir. Yat tutkalı dediğimizde zaten hani şu e, köpüren tutkallar var. E, onlardan da kullanılabilir. İçeriden ve dışarıdan e, o şekilde de yapılabilir. Ama ben e, kendi modelime elimde bulunan beyaz ahşap tutkalıyla, marangoz tutkalıyla e, süreceğim. Evet. Şimdi ufak ufak şunları tutkal dışarıya sızmasın diye. Sızarsa ne olur? Sızarsa da çok kötü bir şey olmaz. Ama temizlemesi zordur. Çünkü elastikidir bunlar biraz. E, zımpara falan sizi zorla zorlayabilir, yorabilir. O yüzden ben böyle bir tedbir alıyorum. Üstelik de etrafı kirletmemek için. Niye? Çünkü ben e, evden çalışıyorum. Etrafı kirletmeyeyim. Eşime de e, iş çıkartmayayım. Gerçi işi atölye olarak ayırdığım bu bölümde ben eşime çok fazla iş bırakmıyorum ama yine de onlara da saygı duyalım. Fazladan iş çıkartmayalım. Yani ben temizliyorum diye de kirletmenin bir anlamı yok. Evet. Bu kadar şuraya da koyayım. Daha önce bahsettiğim gibi e, arka tarafa biraz takoz yaptım. Orayı zaten e, sonra macun dolduracağım. Macun çekerken. Çok fazla detaylı bir takoz yapmadım. Yoksa tek parçada bir takoz kesip şekillendirip oraya yapıştırabilirdik ama o kadar detaya gerek yok arkadaşlar. Ee, sonuç itibariyle biz teknenin bitmiş halini sergileyeceğiz. Oradaki takozun nasıl olduğu zaten görünmeyecek. Evet, şimdi bu kadar yeter. Sızan da sızabilir. Onun için de şöyle bir kağıt, kullanılmış kağıttır.
Aklınızda olsun, marangoz tutkalını kullandıktan sonra, yani bu beyaz tutkalı kullandıktan sonra ben içine çok az su koyarım. Yani o su üstünde kabuk yapar ve e, donmasını, yani kuruyup ziyan olmasını engeller. Şimdi ben bunun ağzında biraz birikmiş. Evet, onu temizledim. Arkadaşlar bu tutkal işini sadece güverte hizasına kadar yapacağız. Yani şu postaların hizasına kadar. Yani postaların üstüne çıkmayın. Niye? E, çünkü parapetler var. Parapetleri tutkalla kaplamayalım. Çok az damlatıyorum gördüğünüz gibi. Omurganın üstüne de biraz damladı. Üst hizasına, onun kurumasına izin vermeyeceğiz. Temizleyeceğiz. Tutkal, bu içeriden sürdüğümüz tutkal hem kaplama çıtalarını birbirine hem de postalara daha iyi yapıştıracak. Çünkü ben biraz sonra bunu fırçayla güzelce yedireceğim. Evet. Bunu ayıralım. Şimdi sıra geldi fırçayla yedirmeye. Şöyle arkadaşlar, gözden çıkaracağınız bir fırçadır bu. Bunda yani ne resim yapılır, ne tekne boyanır. Çünkü işte görüyorsunuz böyle tuhaf bir şekil aldı. Yani gözden çıkaracağınız ucuz bir fırça. Bütün, dediğim gibi güverte hizasına kadar bütün kaplama çıtalarına değecek şekilde ve omurgayla, postayla birleştiği noktalara yedirerek tutkalımızı sürüyoruz. Evet.
Modelimiz fazla büyük olmadığı için bu tutkallamayla yetineceğiz. Eğer biraz daha büyük olsaydı, yani mesela bunun iki katı kadar büyük olsaydı, geniş gövdeli bir tekne olsaydı, yani kaplama çıtası sayısı fazla olsaydı, o zaman bu tutkalladığımız yerlere e, tabii yaptığımız teknenin ne kadar ya, ya da e, kaplamanın ne kadar e, sağlam olduğunu yine biz kendimiz bileceğiz. Yani ben burada yapıyorum ama e, sizin yaptığınız ne kadar da bilmiyorum. Veya siz benim ne kadar sağlam yaptığımı fark edebiliyor musunuz, görebiliyor musunuz onu da bilmiyorum. E, işte bu durumlarda, yani emin olmadığımız durumlarda ya da dediğim gibi kaplama çıtasının çok fazla olduğu geniş gövdeli teknelerde bu işlemi yaparken tutkalın üstüne, içeriden sürdüğümüz tutkalın üstüne bu posta aralarına sığacak kadar e, incelikte ya da genişlikte kesilmiş kumaş parçaları, şeritler de yapıştırabiliriz. Bu ağaç ölse de mesela on senelik de olsa nemden, ısıdan, soğuktan, sıcaktan çalışabilen malzemeler. Tabii bu bizim aynı zamanda modelimizi muhafaza etmemize de, muhafaza etme şekline de bağlı. Arkadaşlar modelleriniz bir kere güneş görmesin. Hele hele fanus içerisindeyse hiç güneş görmesin. Çünkü ısınan hava zaten içeride kalacağından e, teknenizi yaptığınız malzeme ağaçsa, işte hangi ağaçtan olursa olsun e, biraz çalışmasına ortam sağlamış olursunuz. Bu da zamanla armuzlar oluşturması, e, oluşmasına teknenin gövdesinde ya da eğer güverte üstünde, bu daha çok hani modern teknelerde diyeyim, e, güverte üstünde sentetik malzeme kullandıysanız onların deforme olmalarına sebep olabilir. Evet, aşırı bir belki şüphecilik, aşırı bir belki e, öngörmedir ama Benim mesela modellerim genelde bu taraftadır. Yani güneşten, hatta yan tarafa e, camdan ışık gelmesin diye, e, güneş gelmesin diye bir perdeleme yaptım. E, fanus içerisindekiler, özellikle fanus içerisindekiler güneş görmezler. Fanusa koyamadıklarım da var henüz. E, çünkü bildiğiniz, e, bilirsiniz belki, denk geldiyseniz eğer, e, Forex şey e, camlar olsun, ondan sonra plexi olsun oldukça pahalandı. Evet, tutkallama işi bitti. Şimdi bunu biz bir gün bekleyeceğiz arkadaşlar. Bir günden sonra artık üstünde çalışmaya devam edebiliriz. Ne yapacağım? Ee, şimdi bakıyorsunuz işte çıtalar gelişi güzel böyle merdiven merdiven olmuş, basamak basamak gelmiş. Parapet biraz derinde. Şimdi parapeti şekillendirebilmek için benim önce güverteyi kaplamam lazım. Güverteyi kullanarak bir çizim yapacağız ki o eğimi e, verecek şekilde kesebilelim. Yani e, dışarıdan da kesebiliriz aslında. Yani güverteyi kaplamadan da yapabiliriz ama en doğru şekil güverteyi kapladıktan sonra çıkacaktır. Çünkü sonuçta e, parapet şeyin küpeştenin üst e, küpeştenin yani parapetin üst kısmı küpeşte güverteye paralel olarak gidecek. Evet arkadaşlar, e, bu iş bitsin kurusun. Sonraki videoda güverteyi kaplamaya başlayacağız. Ondan sonra e, bordayı zımparalayacağız. Temizleyeceğiz, güzelce bir tesviye yaptıktan sonra macun çekeceğiz. Bunların hepsini e, bir seferde yapabilir miyiz? Zannetmiyorum. Güverte kaplama işi biraz uzun sürecektir. Yani bir videoyu sadece güverte kaplayarak doldurmak istemiyorum. Ama e, güverte kaplamaya başladığımı göreceksiniz. Ondan sonrasını size bırakacağım. Ve bu şekilde e, devam edeceğiz. Sıra zımparaya ve macuna geldiği zaman e, bir başka video çekmiş olacağız. Peki bu arada e, yine her zaman söylediğim gibi e, aklınıza takılan bir şey varsa mutlaka bana ulaşın. Ya yorumlara yazın ya WhatsApp'tan e, bana ulaşabilirsiniz. E, bu videonun altına WhatsApp'tan nasıl ulaşırsınız? Telefon numaramı yazacağım tabii. E, WhatsApp'tan da ulaşırsanız daha kolay. Çünkü her zaman ben e, yorumlara bakamıyorum. Sürekli elimde başka işler var çünkü onlarla uğraşmaktan. Ama telefon yanımda oluyor. Pırt diye düştüğü zaman hemen e, WhatsApp'tan sizle e, haberleşebilirim. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Takipte kalın ve bundan sonraki yapacaklarımızı sabırla bekleyin. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Hoşça kalın.